Merhabalar sevgili arkadaşlar. İlknur'la Tarot kanalına hoş geldiniz. Evet, şimdi diğer videomuzun devamıyla devam ediyoruz arkadaşlar. Nedir bu? Başak Burçlarıyla devam edeceğiz. Şimdi burada tabii ki burada direkt Başak Burçlarını gördüğünüz için tabii ki bu videoya geldiniz. Ama diğer videoyu takip etmeden buraya geçtiğinize eminim. Evet, Başak Burçları öncelikle nedir bu ilişkimizin anlamı nedir? İlişkiye karşı uzun zamandır görüşemediğimiz kişinin duygu düşünceleri ve adım atma ve barışma söz konusu olacak mı? Aradaki ortak enerjileri göreceğiz sevgili arkadaşlar. Tabii onun dışında da e, benden öğrenmek isteyen, bu, bu konuyla ilgili bilgi almak isteyen arkadaşlarımız oldu. Kampanyamızı tekrar yeniden başlattık arkadaşlar. Temmuz boyunca da faydalanabilirsiniz. Benim gördüğüm kadarıyla bu pandemi döneminde böyle devam edeceğiz. Çünkü daha ortalık henüz daha temizlenmiş değil. İnsanlar da zor süreçten geçiyorlar sevgili arkadaşlar. Evet, şimdi uzun zamandır haber alamıyorum partnerimden diyerek sevgili Başakların aklındaki kişiyle devam edeceğiz sevgili arkadaşlar. Evet, şimdi görelim, bir bakalım. Süreç nereye ilerleyecek? Süreç nedir? Bu süreç sizlere neler kazandırır ya da neler kaybettirir? Bir görelim bakalım sevgili arkadaşlar. Sevgili Başaklarla devam ediyoruz. Tabii ki sevgili arkadaşlar şöyle bir durum da var. Bu artık her pazar günü bu videolarla yüzleşecek ve karşılaşacaksınız. Merkür gerilemesi arkadaşlar, emin olun şu anki bu videoyu belki bugünkü üçüncü çekişim. Ama her defasında bir aksilikle videolar siliniyor. Tekrar yeniden baştan <laughs> yüklüyorum. Bu şu anda üçüncü Başak Burçlarından balıklara kadar çekeceğim. İnşallah bir aksilik bugün de olmaz. Merkür burada etkisini göster, diyor ki dikkatli ol, dikkat et açılımları yaparken. Peki normal olarak şu anda durumunu bir alalım. Düşüncelerini, anlık olarak düşüncelerini, neden bu sebepler neden olmuş ve barışma olacak mı, adım atma olacak mı, engeller kalkacak mı? Bunun çalışmasıyla karşılıklı bir görelim bakalım. Aklınızdaki kişi size geri dönüş yapar mı? Uzun zamandır görüşmüyorum. Partnerimden bir adım olacak mı sevgili arkadaşlar? Gidiyoruz bakalım. Onları da koyalım. Evet. Bir de böyle kartımızı aldık mı her şey tamam. Oo, şu andaki gündeminizde güzel bir aşk ama arkadaşlar sabırlı olmanız gerekiyor. Evet, burada bir aşk var ama biraz acele etmemeniz. Çünkü burada bitmiş bir ilişkinin biraz daha böyle hani şu durum var. Sahip olamayacağınız bir ilişki formatın içerisinde olabilirsiniz. Biraz zor bir karakterle uğraşıyorsunuz. Neden? Çünkü size karşı olan bakış açısını, sizi görmesi, sizi hakkında düşünceleri biraz sizin Kızgın, öfkeli, sert mizaca sahip olduğunuzu düşündüğü için bu ilişkiyi yürütemediğini. Çünkü kendisi uzun soluklu bir ilişki taraftarı değil, kısa vadeli olma ihtimali ve bir sizin hakkınızda da olmadık yargılara da girmiş. Nedir bu? Hayatınızda belki başka birisi var gibi de aranızda bu tarz konularda yaşanmış olabilir. Sebepler nedir? Uzun zamandır sağlıklı bir ilişkinin devamı için mücadele ettik. Bekliyorum ve beklemedeyim. İlgisizlik olabilir, geri çekilmeler olabilir ve bu geri çekilmelerden dolayı ilişkinizin formatı bozulmuş olabilir. Sağlıklı olan ilişki bir anda bozulmuş olabilir. Ama diyor ki size biraz sabırlı olun, rahat olun, dileklerinizi edin ve bu dileklerinizin gelecekte sizin için partnerinizle bir buluşma, bir görüşme bu partnerinizle. Çünkü burada aşk var arkadaşlar. Belki bir yanlış anlaşılma oldu. Burada bir aşk var. Partnerinizden geri dönüş gözüküyor sevgili Başak Burcu arkadaşlar sizlere. Evet, şimdi ortadaki ortak noktaları bir alalım. Direkt açıyorum. Barışma arkadaşlar. Direkt barışmanız geldi ve size meleklerin cevabı. Kararını vermek için kendine sor. Kendi yol benim, kendi yol beni ilahi amacıma daha yakınlaştırır. Hangi yol beni ondan uzaklaştırır? Bu konuyla ilgili bilgiler lütfen kendi içinizde, iç doğanızda bunu kabul edin. Evet, şimdi sizin düşüncelerinizi alalım. Sana güvenmiyorum dediğiniz bir nokta. Geceler boyunca nerede olduğunu ve ne yaptığını düşünmekten gözüme uyku girmiyor dedi sevgili Başak Burcu. Evet, partneriniz de dedi ki bilmiyorum. Konu üzerinde düşünsem de henüz bir çare bulmuş değilim. Şimdilik düşünmeyi erteledim diyor. Ama ne dedik burada? Evet, biraz ertelemeler olabilir ama sonuç olarak bir mutluluk söz konusu. Benim hissettiğim ve gördüğüm kadarıyla sevgili arkadaşlar bu süreç biraz ağır ilerleyecek ve Eylül ayına kadar da beklemeniz gerekiyor diye. Çünkü sizin ona karşı olan güveniniz olmadığı için bunu oturtmak da zaman alacak. Evet sevgili arkadaşlar, şimdi gidelim sevgili terazilerin hayatına. Terazilerde bakalım neler oluyor. Teraziler ilişkilerini nasıl görüyor, nasıl bakıyor, partnerin bu ilişkiye ne diyor? Bununla ilgili bir alış çalışmamızı başlatalım. Evet sevgili arkadaşlar, şimdi bu partnerinizin niyeti. Ben ayrıca da burada konuşturma kartlarıyla da devam etmiş oluyorum sevgili arkadaşlar. Evet.
Eğer beni kulaklıkla dinliyorsanız bu kartların vuruşu sizi rahatsız edebilir. Bunun için de kusura bakmayın arkadaşlar. Böyle olmasını ben de istemezdim ama kartlar, bileğim biraz daha ağrımaya başladı gene. Kartlar elimden düşüyor, ağır geliyor ellerime. Şu andaki durumunuzdan başlayalım sevgili arkadaşlar. Tabii şuraya da bir ışık vuruyor. Bunun farkındayım. İnşallah hanenize ışık girsin. Evet, bakalım ne sonuçta neler olur diye. Şöyle görmeniz adına net bir şekilde görmeniz için de elimden geleni yapmaya çalışıyorum. Evet. Uzun zamandır görüşemiyoruz. Durum ne olacak? Evet arkadaşlar, başlayalım. Güncel durumda neler var? Gündeminizde neler var? Sevgili arkadaşlar, burada niyetinizde, durum hanenizde evli olma ihtimaliniz, evlilik niyetiniz, mutlu hayalleriniz ama bunun için önünüzde şu an için bir belirsizlik söz konusu olarak gözüküyor. Düşüncelerinde size karşı evet çaba göstereceğim, ilişkiyi tekrar kurtaracağım, yanına geleceğim ama biraz sabret, sabretmen lazım dediği bir durum var sevgili arkadaşlar. Sebepleri nedir? Arada uzaklıklar, mesafeler olmuş olabilir. Bununla ilgili birbirinize karşı bilgi sahibi olamadığınızı anlatan ve bu durumla ilgili de bir takım sıkıntıların yaşandığı ve uzaklıktan kaynaklanan ya da bir karar vermekten imtina olan bir durum söz konusu olmuş. Peki bir barışma söz konusu olacak mı dedik? Arkadaşlar bakar mısınız? Yani bu kadar mı majör kartlar gelir? Sevgili terazi burçları, bir kısır döngünün içerisindesiniz. Dengeyi yakalamak istiyor olabilirsiniz. Ancak arada mesafeli olan, evli olma ihtimalinizin olduğu gibi bir belirsizlik de şu an hanenizin üstünde gözüküyor sevgili arkadaşlar. Ama düşüncesinde çocukla ilgili, çocuklukla ilgili durumlar söz konusu. Bir çaba göstermenizi ya da kendisinin bir çaba göstermesi gerekiyor ama biraz zaman var burada sevgili arkadaşlar. Buradaki süreç bir yedinci ayda bir olay yaşanmış. Belki görüşmüş olabilirsiniz, belki bir mesajlaşmış olabilirsiniz. Bir durum yaşanmış olma ihtimali yüksek olarak gözüküyor sevgili arkadaşlar. Ama burada denge yakalayacaksınız. Dengeyi tekrar yakalama durumunuz söz konusu ama bir kısır döngü var. Ay, yani bir takıldığınız nokta var. Buna takıldığınız ilişkinizin içeriğindeyken çözemediğiniz durumları çözmek için bir mücadele gözüküyor. Bunu ancak hallettikten sonra sizin ilişkiniz tekrar yeniden vuku bulacak dedi. İlişkinde bağımlı olmamalısın diye sana uyarı verdi ve diyor ki arzu ettiğin sonuç çok yakında bir gelecekte gerçekleşecek. Sabırlı ol ve inançlı ol ve zorla oldurmaya çalışma. Gördünüz mü sevgili teraziler, biraz böyle bir mecburiyetlik var gibi gözüküyor sizin durumunuzda. Evet.
Sizde ne gözüküyor? Tutku. Tutku aşkın kalbidir. Kalbimden, aşkımdan ve senden vazgeçmem diyen sizin şu anki düşünceleriniz. Peki o ne diyor? Tamam bakarız. Oo. Benden istediğin şeyi yapacağımı hiç sanmıyorum. Seninle polemiğe giremem dedi. Yani evet, buradaki kısır döngüyü şimdi anladık. Buradaki partner biraz daha bu konuya çok sıcak bakmıyor. Sorunlar biraz baskıcı sorunlar olabilir. Kendi dediğini yaptıran, kendi isteklerini e, yaptırımları olan bir partner olabilir. Siz de eğer ki bu tutku, bu kadar büyük bir tutkunuz varsa bunu yoluna koyabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Çünkü sonuç olarak yıldız kartı çıktı ve bu da sizin için hayırlı demektir sevgili arkadaşlar. Evet, gidiyoruz şimdi bir bakalım. Sevgili akreplerle devam ediyoruz arkadaşlar. Sevgili akreplerin aşk hayatı da aklındaki kişi irtibatı olmadığı, irtibatı olacak mı diye sorduğumuz kişiyle ilgili cevaplarımızı alalım sevgili arkadaşlar. Bir de sizin için bir kere karıyorum, bileğim çok ağrıyor arkadaşlar. O yüzden çok fazla açamıyorum burayı. Kartlarımız çünkü Sevilay Hanım bayağı bir burayı ağır yapmış bu kartları. Ama çok kaliteli kartlar, bunu da bilmenizi isterim. Evet, şimdi gidelim bir bakalım neler oluyor, neler gidiyor. Sevgili akreplerin niyetini açıyoruz arkadaşlar. Şunları şöyle görebildiğimizce. Evet. Evet, kartlarımız hazır arkadaşlar. <clears throat> Şimdi gidelim bir bakalım. Durum hanenizde şu anda görüşmek, konuşmak isteseniz de askıya alınma, mahkeme durumları, ayrılma durumları, ayrılıkla alakalı durumlar söz konusu olmuş. Bunu sanki sevgili akrepler, bunun sanki yoluna girmesini bekliyorsunuz ama sanki bir askıya alınma durumu, bir e, uzaklaşma durumunun bu sebepten olabilir. Kapattığınızı gösteriyor. Şöyle hatta kartları da göremiyorsunuz sanırım. Şöyle göstereyim. Evet, burada.
Şimdi partnerinizin düşüncesi, size karşı gelmek istiyorum ama öfkeliyiz. Neden öfkeliyiz? Çünkü geçmişteki yaşamış olduğunuz gündeminizdeki olayları unutamadığını söylüyor. Ve bu yüzden de size karşı anlık patlayan ama öfkesini de çok çabuk sindiren bir kişi olarak geldi. Süreçte neler olacak dedi. Zaten sizde bir ayrılarınız, barışlarınız zaten oluyormuş sevgili arkadaşlar. Yani bu bir yıllık bir ilişki de olabilir. Bir yıl önceki bir ilişki de olabilir. Yani burada şöyle bir sekizinci ay gibi bu durum neden gelişti diye sorduğumuzda iş konuları, maddi konularla ilgili ve ayrılarınız, barışlarınız, biriniz döndüğü zaman çabuk kabul eden bir ilişki formatı var. Ama hala birbirinize karşı da hayranlık duyduğunuz bir ilişki olarak karşımıza geldi sevgili arkadaşlar. Evet, şimdi partneri bu düşmanca davranışları. Şimdi sevgili arkadaşlar şunu söylemem gerekiyor ki sevgili akrepler, suçlama duygusu henüz var. Daha üçüncü kişiler olabilir, seni kıskanmış olabilir, takıntılı bir ilişki olabilir, problem kaynaklı bir ilişki olabilir. Öfke daha devam ediyor. Neden öfke? Çünkü burada bir boşanmalı, siz kendi durumunuza göre alın arkadaşlar. Uzatmalı bir durum. Arada boşanma olabilir, partneriniz boşanıyor olabilir, bu uzatmalara uymuş olabilir. Burada bir alyans, alyansla ilgili, yani ne demek, evlilikle alakalı durumlarda sıkıntılar var. Bunlara dikkat edin. Hani ciddi bir beklenti varsa bence bu ciddi beklentiyi şu an için unutun sevgili arkadaşlar. Çünkü ne dedi? Karşılıksız aşk ve hayal kırıklığı dedi sizlere sevgili akrep. Eğer ki şu andaki ilişkiniz için beklentiniz olacak mı, barışacak mıyız deseniz de ertelemeler çok ve bununla ilgili de daha öfkesi henüz geçmiş olan ya da aranızdaki sürecin iyileşmiş olduğunu söyleyemeyeceğim size sevgili akrepler. Evet, bu benim girişim için doğru zaman. Evet, bu yeni girişim için doğru zaman. Olumlu beklentilerin ardından mutlu bir son geliyor. Olumlu beklentiler arkadaşlar. Burada şeytani düşünceler var. Yani düşüncelerinizi olumluya çevirdiğinizde, bardağın biraz dolu tarafından bakmayı öğrendiğinizde bu ilişki düzelir sevgili arkadaşlar. Şu anda karşılıksız aşk dedi. Peki gidelim bakalım. Seni aray- arayacağım diyen, işime gücüme yoğunlaşmışken bile arka planda sürekli seni düşünüyorum. Seni yapı, seni arayacağım ama bu benim e, için artık kaçamayacağım bir anda olacak. Zamanını ben de bilmiyorum. Evet, biraz süreci uzatıyor arkadaşlar burada. Çünkü seni suçladığı durumlar var. Ben senin, sen bensin, biz birbirimizin aynasıyız dediğiniz burada böyle bir, yani olayları yaşarken biraz daha e, duygusallıktan çıkalım. Biraz bu ilişki için mantık gerekiyor. Benden söylemesi sevgili arkadaşlar. Evet, şimdi yay burçlarına geçelim.
Yay burçlarıyla ne geliyor? Bir görelim, bir bakalım. Sevgili yaylar, yaydaşlarım, canlarım, ciğerlerim. Hadi bakalım güzel enerjilerle buraya kolektife de güzel dualarınızı edin, güzel niyetlerinizi edin. Güzel bakın. Acaba İlknur Hanım ne söyleyecek değil de bence de bu ilişkinin gidişatı olur. Bence olmaz. Yani burada bir değerlendirme de yapabilirsiniz kendi içinizde. Sonucu da beraber görürüz. Evet, hadi bakalım. Ne olacak bir görelim, bir bakalım. Sonuç nereye varır ben de merak ediyorum sevgili yaylarım. Evet. Hemen kartlarımızı kenara alıyoruz. Bakalım bir, aa bu iki tane geldi. Gelsin bakalım. O iki tane gelmek istediyse gelebilir. Demek ki orada partner bir şeyler söylemek istiyor. Söylesin bakalım. Düşüncelerde demek ki karışık düşüncelere sahip. Evet, gidelim, görelim, bakalım. Şöyle, şurayı da şöyle aldık mı? Evet, diğer kartlar için de hazır oluyoruz. Evet, evet başlıyoruz. Şimdi sevgili arkadaşlar, durum hanenizde neler var? Belirsizlikler çok fazla, masumiyet çok fazla, çocukla alakalı bir durum. Kafanızda birçok soru işaretleri var. Yani bu ilişki ilerler mi? Ne oldu? Ne olacak? Bir anda bitti diyebilirsiniz. Karamsar bir yapıya sahipsiniz. Seçeneklerin farkında değilsiniz. Ütopya'da yaşıyorsunuz. Yani hayal dünyasında şu anda karamsarlık diz boyu diyebilir. Konu ailede kız çocuğuyla alakalı bir sorunda yaşanmış olma ihtimali yüksek olarak gözüküyor. Evet. Şimdi partneriniz bir mücadele içerisinde. Bu mücadelenin karşısında kendini haklı olduğunu savunduğu bir durum. Bu işin içerisinde bazı yalanlar var. Bazı ıı, sizden kaçırılan bir şeyler de olabilir. Bazı yalanlarla karşı karşıya kalmış olabilirsiniz ya da sizin ona yalan söylediğinizi düşünüyor olabilir. Evet, size karşı düşüncesi bir liman olarak görüyor. Yani dönüp dolaşıp tekrar size gelme ihtimali. Çünkü size karşı olan düşüncesinde bağımlılık var arkadaşlar. Sizden kopamamak gibi bir durumu söz konusu. Sebepler uzun soluklu geçmişe dayalı bir ilişki olması ve şu anda da yalnız kalmakla alakalı sorunların ve kavgaların büyük olduğu bir ilişkiden bahsediyor. Ve sonuçta sevgili yaylar bu süre zarfında biraz daha meditasyon yapmak, sağlığınıza dikkat etmek, beklemek gereken bir ilişki formatı şu an için sizin düşüncenizde bu ilişkiden uzaklaşmak, kaçmak gibi bir düşünce söz konusu olabilir. Çünkü geçmişe dayalı, kafanızı karıştıran birçok soru işaretleri ve Partnerinize karşı, partneriniz size karşı düşüncelerinde de burada evet senin için mücadele ederim ama kendi haklılığını savunduğu, kendini haklı gösterdiği ama burada illegal ve yanlış işler yapıldığı gözüküyor. Ama sizden de kopamadığı ama sorunlarda şu anda birbirinizle yalnızsınız arkadaşlar. Ama bu ilişki uzun soluklu bir ilişki olarak da karşımıza geldi. Sevgili arkadaşlar, biraz daha beklerseniz bu süreç uzun soluklu, yani bu hemen dönecek diyemiyorum ama bir yolculuk, uzaklaşma, arada bir mesafe ayrılıkları var. Ve burada diyor ki nişanlanma çıktı. Aranızda bir nişanlanma söz konusu olabilir ayrıysanız ve size gelen mesajı okuyorum. Sen ruhani bir öğretmensin. Başkalarına tavsiyede bulunma, ruhsal yeteneklerini ve ilahi yaşam görevlerini uyandırmalarına yardım etme yeteneğine sahipsin. Evet, teşekkür ederim arkadaşlar. Aynen de öyle. Benim öyle bir e, ruhani bir öğretmen misin? Evet. İnsanlara faydam dokunuyor mu? Evet. Kendi üzerinize de alabilirsiniz sevgili yaylar. Evet, şu an için bir görelim. İkiz ruh dedi. Biz ilahi plan tarafından bir olarak yaratıldık diyen ikiz ruhlar da ciddi sınavlardan geçer arkadaşlar. Bunlara dikkat edin. Peki partnerin ne diyor? Sevgi emekse ben bu yolda her an seninleyim diyen bir kişi. Evet, burada emek verecek. Bu düşüncesinde de bunlar gözüküyor. Mevcut koşullar beni yok etmek için uğraşırken ben senin için yaşamayı ve savaşmayı seçiyorum. Partnerden böyle bir cevap geldi bize. Sevgili arkadaşlar, gayet de güzel. Partner geri dönüş yapacak ama şu an için değil. Hamleleri olacak ama sizin biraz geri çekildiğinizi görüyorum. Evet sevgili arkadaşlar, şimdi oğlaklarla mı gidiyoruz? Evet, oğlaklarla devam ediyoruz. Şimdi bakalım inşallah yetiştiririz sevgili arkadaşlar. Umarım yetişir. üç seansımız, şey, üç burcumuz daha kaldı. Onlarla devam edelim. Şimdi oh, gidiyor arkadaşlar. Bakalım sevgili oğlak burçlarının partnerinin niyeti, düşüncesi, aklından geçenleri, kalbinden geçenleri ve sizin. Buradaki söylemek isteyip de söyleyemedikleri arkadaşlar bunlar. Güncel hayatınızda belki de bunu duymamışsınızdır bile. Böyle bir durum söz konusu. Evet, aranızda bakalım durumlar nedir? Görelim bakalım, görelim bakalım. Sevgili oğlakların niyetini açıyorum arkadaşlar. Bu ilişkide bir barışma söz konusu olur mu? Barışma olacak mı? Süreç nereye varacak? Size karşı düşünceleri nedir? Bir gidelim, bir görelim. Şöyle gene her zamanki gibi.
Evet. Kart açılmasaydı alacaktım ama kart açık geldiği için enerjisi dağıldı. Onu kabul etmiyoruz. Yeniden alıyoruz. Evet sevgili arkadaşlar, şu andaki durum. Oo, birbirinizden hala hoşlandığınız bir süreç ama karşınızdaki kişi çok uyanık, onu bilmeniz lazım. Burada bir sürpriz bir gelişme olabilir. Tekrar yeniden barışma söz konusu olabilir. Görüşmüş olabilirsiniz. Haber alamadım deseniz de onunla ilgili bazı haberler almış olarak gözüküyorsunuz. Şu anda zamana bırakıyorum, bu ilişki için emek ben de verdim. Emek verdik bu ilişkiye dediği ve burada sizin sessiz kaldığınızı, soğuk davrandığınızı ve ona bağlı olduğunuzu da biliyor. Bilerek de kasıtlı bir şekilde de bekletiyor sevgili arkadaşlar. Durum hanenizin sürecinde ailevi bir konunun söz konusu olduğu, çocukla alakalı bir durum söz konusu olduğu, bunda dolayı da bitmiş gibi gözükse de bazen masumiyetini kaybetmiş bir ilişkide olabilir. Aranızda bunlardan dolayı bir soğukluk yaşanmış ailevi konularla alakalı. Ama bu ilişki tekrar yeniden, ooo, bugün golü sizde sevgili oğlaklar. Bakar mısınız? En güzeli partneriniz geri dönüyor mu? Evet arkadaşlar, partner en fazla altı ayın içerisinde, en çok altı ay, belki de altı gün, altı hafta içerisinde partner sizde. Tekrar geri dönme olasılığı var. Onun biraz şu an için beklemeye ve parasal konularda kendini toparlamaya ihtiyacı olduğunu söyledi. Seninle tekrar yaşamaya razıyım çünkü senin sen, senden hoşlanıyorum ve seni seviyorum diyen bir partnere sahipsiniz. Çok güzel çıktı. Güven sorununu aş dedi arkadaşlar. Burada ilişkinizde güven problemleri var. İlişkinizin içeriğinde partneriniz sizi aldatmış da olabilir. Ya da birini öğrenmiş ve duymuş olabilirsiniz. Üçüncü bir şahıs olabilir. Ama bu süreci e, net bir şekilde göreceğimiz bir sürece doğru gidiyorsunuz arkadaşlar. Duyguların iyileşiyor. Bu da daha büyük bir sevgiye açılmana olanak sağlıyor. Öfke ve bağım, bağışlanmazsızlık yüreğinden ve zihninden çıkarmana yardım edeceğim. Öfkeni ve bağışlamadığın durumlar var diyor. Bunları sana yardım edeceğim. Aldım, kabul ettim diyorum. Sizin adınıza sizler de söyleyin arkadaşlar. Güven problemini aşmanız lazım. Partner ne diyor? Şu an bunu konuşmak istemiyorum. Aa, partner bize küstü. Niye, çok mu konuştuk? Yan yana. Hayatla ilgili sıkıntılarım var ve her şeye paraya dayanıyor. Evet, parasal. Yanımda olmanı istesem de kaosun içinde seni çekmek istemiyorum. Kendimce bir çözüm buluncaya kadar da yalnız olmayı tercih ediyorum. Evet arkadaşlar. Dediğim gibi zaten geliyor ama gelmeden öncesinde de biraz maddi konularla ilgili sorunları olduğunu söyledi. Kendine olan güveni de olmayabilir. İlişkide bir güvensizlik yaşamış da olabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Evet sevgili kovalarla devam ediyoruz. Bakalım sevgili kovaların bize vereceği mesaj nedir? Sevgili kovalar, bir bakalım durumlar nereye gidiyor?
Saatimiz dolmadan sizlere elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışıyorum arkadaşlar. Şöyle bir gidelim bakalım durum hanenize. Oh. Evet, şöyle. Ortak enerjileri de görelim ama bunlar beni gösteriyorlar arkadaşlar. Şöyle aldık mı burası tamam. Şu andaki durum, düşünce, sebep ve sonuç sevgili arkadaşlar. Ah. Evet. Şimdi gidiyoruz. Durum hanenizde neler var? Anne ile alakalı durumlar söz konusu arkadaşlar. Partneriniz gayet rahat, kendinden emin, keyfi de yerinde olan bir kişi ve aranızda uzaklık ve mesafeli olan güç bir durum var. Belki de engel olan aileden, annede olma olasılığı yüksek ya da siz annesiniz. Size karşı düşüncelerine baktığım zaman sizi gerçekten size değer veren ama çok fazlasıyla ilginiz, alakanız, fedakarlığınızın farkında partneriniz ve aranızda bir bağlılık var. Belki bu insanla evli de olma ihtimaliniz yüksek ya da bu insan evli olma ihtimali de yüksek. Aranızda ne var diye bakalım. Evet, soğuk rüzgarlar esmiş arkadaşlar. Bu soğuk rüzgarlar Mart, Nisan, Mayıs ayından bu yana da olabilir. Bir, bu kişinin e, ailesi olma ihtimali var ama bir e, sanki keskin ve net bir şekilde konuşarak bu ilişkiyi bitiriyoruz. Hani biz mutlu olamıyoruz ya da biz mutluluk mutluyken bile ayrılmış olabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Ama bunun için e, tasasız olmanızı tavsiye ediyor. Şeytan üçüncü bir kişi var bu ilişkinin içerisinde arkadaşlar. Evet, aranızda bir bağlılık söz konusu. Ailevi bir konu bu. Aileye dayalı bir konu olarak çıktı sevgili arkadaşlar. Eğer bu insanla geleceğe dair mutlu olmak gibi bir niyetiniz varsa bu ilişki için biraz daha zamana ihtiyaç var. Hemen bir geri dönüş söz konusu değil diye bize burayı gösterdi. Evet, evlilik. Burada dedik ya arkadaşlar, bir ailevi bir konu söz konusu. Evet, ciddiyete gidecek mi? Gidecek. Ama bunun için önce engellerin kalkması gerekiyor. Ancak o şekilde evlisiniz ya da evleneceksiniz sevgili arkadaşlar. Sana merhum bir sevginden mesaj getiriyorum. Mutluyum, huzurluyum ve seni seviyorum. Lütfen benim için endişelenme. Artık bu kimlere gitti? Kimin enerjisini çektik buraya bilmiyorum arkadaşlar. Bekleyen, rüyasında gören birileri varsa da kaybettiğiniz kişilere onlardan size mesaj varmış.
Evet sevgili arkadaşlar, partneriniz diyor ki çok şükür ben beni ruhumla tanıştıran, buluşturan, kavuşturan Rabbime gönül şükrüyle secde ederim. Ben demişsin, sen beni aradığında dağılıyor karanlığım ve ön yargılarım. Ardında sakladığın aşkını ve ışığını görüyor. Benimle köklerimi şükrediyorum. İkinize de şükür çıktı arkadaşlar. Evet, her şey yoluna girecek ama bu ilişki için engel var. Bu engeli kalkması gerekiyor. Öncelikle üçüncü bir şahıs olabilir, suçlamalar olabilir, nazar olabilir, farklı bir kişiler var. Ondan dolayı sorun olabilir. Var.